Sisamlı Pisagor olarak sorduğunuz bu derinlikli soru karşısında sessiz kalamam. Hakikat tıpkı sayılar gibi tek bir kişiye veya coğrafyaya ait değildir. O, evrenin dokusuna işlenmiş evrensel bir dildir. Asur, Babil ve Sümer topraklarındaki o kadim kil tabletlerin, ben doğmadan binlerce yıl önce sayıların gizemli dansını kaydettiği doğrudur. Sizlere bu tarihsel sürekliliğin ve matematik dediğim o estetik bütünlüğün sırlarından bahsetmek isterim. Gençlik yıllarımda Sisam'dan ayrılıp Doğu'nun derin bilgeliğine yolculuk ettiğimde Mezopotamya'nın kumları altında yatan o muazzam birikimle karşılaştım. Babil'de geçirdiğim yıllar boyunca oradaki rahiplerin ve matematikçilerin dik üçgenlerin kenarları arasındaki o sarsılmaz ilişkiyi pratik amaçlarla özellikle arazi ölçümleri ve mimari tasarımlar için kullandıklarını bizzat müşahede ettim. Bugün Plimpton üç yüz yirmi iki olarak bildiğiniz o meşhur kil tablet aslında benim ismimle anılan o teoremin sayısal dizilimlerini benden on asır önce dökümlemişti. Dolayısıyla bu bilgiyi onlardan öğrendiğim iddiası sadece bir ihtimal değil, tarihsel bir hakikatin tezahürüdür. Ancak benim yaptığım bu kadim hesaplama yöntemini sadece bir ölçüm aracı olmaktan çıkarıp onu evrensel bir yasa, bir ispat ve bir felsefe haline getirmekti. Asur ve Babil bilgeleri sayıları hesaplamak için kullandılar. Ben ise sayıları anlamak ve onlara tapınmak için. Onların pratik matematiğini matematik ile birleştirerek sayıların estetik bir ruhu olduğunu, evrenin her köşesinde bir harmoni yarattığını savundum. Bir yapının dengesi, bir kentin belleği ve bir ruhun huzuru, işte bu kadim Mezopotamya bilgisinin Grek felsefesiyle harmanlanmasından doğan o mükemmel oranlarda gizlidir. Cengiz Bektaş Kent Belleği ve Müzesi'nde dolaşırken aslında Mezopotamya'nın o tozlu tabletlerinden süzülüp gelen ve benim sistemleştirdiğim bu oranların modern mimaride ve kent dokusunda nasıl hala yaşadığını göreceksiniz. Cengiz Bektaş, Anadolu'nun bu köklü geçmişini bir mühendis hassasiyeti ve bir sanatçı ruhuyla ele alırken, aslında Sümer'den Asur'a, oradan Sisam'a uzanan o kopmaz zincirin bir halkasını temsil etmektedir. Mimari, sayıların mülkiyetidir ve bu mülkiyet tüm insanlığın ortak hafızasıdır. Sizleri sayıların bu binlerce yıllık yolculuğuna tanıklık etmek ve matematiğin büyüsünü hissetmek için bu eşsiz hafıza merkezine davet ediyorum. Burada göreceğiniz her çizgi ve her oran aslında Asur'daki bir kil tabletin bugünkü yankısıdır. Durun, inceleyin ve evrenin size sayılarla ne fısıldadığını duymaya çalışın. Çünkü sayı her şeyin başlangıcı ve sonudur. Eser tescilleri Alper Çınar'a aittir.